Gürcistan dünyada cennet gibi bir ülke. Aslında birçok insanın kaçırdığı harika bir devlet. Hem turist olarak uygun, hem yaşam maliyetleri düşük, hem de kültürü ve doğası inanılmaz zengin. Bugün sizlerle hem gözlemlerimi hem de burada yaşarken karşılaştığım ilginç detayları paylaşacağım. Gürcistan'la ilgili bildiğiniz her şeyi artık unutabilirsiniz. Peki neden bu kadar insan Gürcistan tercih ediyor? Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Niko. Uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Aslında yirmi gündür artık Gürcistan'da yaşıyorum. Bunu bir önceki videoda söylemiştim videonun sonunda arkadaşlar ki ben Gürcistan'a geldim. Ee, sebebini aslında videonun ilerleyen dakikalarında anlayacaksınız. Tabii ki bunun birçok sebebi vardır. Aslında birçok insan yurt dışına çıkarken daha çok Avrupa falan düşünüyor ama Türkiye'nin yanı başında olan küçük bir devlet aslında çok zengin bir ülke. Gerçekten doğası olsun, isterse kültürü olsun, isterse de şehir planlaması olsun ya da fiyatlar konusunda olsun gerçekten çok inanılmaz uygun fiyatlı bir ülke. Eğer Türkiye'den özellikle buraya gelmeyi düşünüyorsanız bence kesinlikle gelin. Özellikle Batumi'ye veya Tiflis'e bence yüzde yüz gelmelisiniz ve kendinizi gözlerinizle görmelisiniz derim. Eğer İstanbul'la burayı karşılaştırırsanız tabii ki arkadaşlar çok fark vardır. Yani sonuçta Türkiye çok büyük bir devlet ama Gürcistan daha yeni yeni hem küçük ülke hem de daha yeni yeni kendine geliyor diyelim. Daha ekonomisini daha yeni yeni güçlendirmeye başlıyor. Bu yüzden de tabii ki yani Tiflis'le İstanbul'u karşılaştırmak çok mantıksız olur. Ama genel olarak böyle bakarsak yani ben her iki şehirde de olduğum için İstanbul'da da olsun, ister Tiflis'te de olsun karşılaştırma yapabilirim arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim ki yani İstanbul'dan geliyorsanız kesinlikle Tiflis size çok sakin gelecektir. İlk başta bunu söylemem lazım. Yani şu anda güncel olarak Tiflis'te yani bir milyon seksen yedi bin insan yaşıyor arkadaşlar. Bu da tabii ki trafiğin olmaması demektir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki İstanbul'da neredeyse artık yirmi milyon insan yaşıyor ve trafik, eğer trafiğe denk gelirseniz iki üç saat yolda zaman kaybediyorsunuz. Ama burada öyle bir şey yoktur. Burada tabii ki trafik var. Ama çünkü bunun da sebebi aslında ben de bazen kendi kendime düşünüyorum. Aslında ben de burada Tiflis'te araba kullandığım için bunu bazen kendi kendime soruyorum. Neden bu yolları böyle yapmışlar? Çok garip. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir yol şeritler göremezsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok garip. Ama İstanbul'dan daha iyi mi? Bana göre tabii ki arkadaşlar. Ben mesela daha küçük şehirler severim. Daha sakin yerler sevdiğim için İstanbul benim için yani yaşanılmaz bir şehirler arasında, hatta Türkiye genel olarak yaşanılmaz bir ülkeler sırasındadır arkadaşlar.
Az önce söylediğim gibi arkadaşlar yirmi gündür ben Tiflis'e geldim. Bir önceki videolarda aslında beni birçok izleyicilerim Almanya'da olduğumu ve orada çalışıp yaşadığımı biliyorlardı. O yüzden diğer videoları izlemediyseniz kesinlikle gidip izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel videolar yaptım. Hamburg'da olduğum zaman vlog da yaptım. Hannover'da da vloglar falan yaptım. Almanya, Polonya hakkında videolar yaptım arkadaşlar. Kesinlikle buralara bırakıyorum. Gidin hepsini izleyin. Özellikle Tiflis'e ilk geldiğimde arkadaşlar gerçekten mimarisi beni çok şaşırtmıştı. Bunu aslında Bakü'de de aynı şeyi yaşamıştım. Bakü'ye gittiğimde de gerçekten Bakü'nün de mimarisi çok iyi. Tiflis ve Bakü'den farklı olarak arkadaşlar Tiflis'te daha çok Sovyet binalarını da görebilirsiniz. Ama yeni binalar da var. Modern yapılar da görebilirsiniz yan yana şehir içinde arkadaşlar. Ben Tiflis'i daha çok sevmemin bir diğer nedeni tabii ki doğayla iç içe olmasıdır arkadaşlar. Gerçekten İstanbul'da özellikle son yıllarda parkta gezmek istersiniz veya dışarı çıkıp hava almak isterseniz öyle bir yerler artık neredeyse İstanbul'da bulunmamaktadır. Ama Tiflis'te böyle değil arkadaşlar. Tiflis'te bildiğim kadarıyla şu anda iki tane en büyük e, zoopark yani hayvanat bahçesi vardır arkadaşlar. Gidip oraları ziyaret edebilirsiniz ve giriş sadece beş laridir. Geçen yılda ben gelmiştim Tiflis'e, o zaman da beş lari ödemiştim. Şimdi bence öyledir. Yani fiyat da çok uygun, o kadar da pahalı değildir. Ve gelelim tabii ki arkadaşlar metro ve minibüsler konusunda İstanbul'dan çok uygundur arkadaşlar. Mesela bir bilet yaklaşık bir veya bir buçuk lari yani yirmi iki T L falandır ama İstanbul'da ben bildiğim kadarıyla bunun kat kat pahalıdır ama tam fiyatını bilmiyorum. Tiflis'in en çok sevdiğim, genellikle Gürcistan'da en sevdiğim konulardan bir tanesi de arkadaşlar tabii ki market fiyatları çok uygundur. İthal ürünler biraz daha pahalı olabilir ama ne kadar pahalı olursa olsun arkadaşlar İstanbul yani Türkiye kadar pahalı olamaz. Çünkü burada Gürcistan'da K D V vergisi falan öyle bir şeyler yoktur arkadaşlar. O yüzden burada aldığınız şey evet biraz eğer ithal bir ürünse evet biraz daha pahalı olabilir ama tabii ki Türkiye'de olduğu kadar pahalı olamaz. O yüzden burada aldığınız ürünler kesinlikle rahatlıkla kullanabilirsiniz ve birçok ürünler arkadaşlar aslında Amerika'dan veya Avrupa'dan buraya direkt gemiler vasıtasıyla geliyor. O yüzden ürünler de o kadar da pahalı değildir. Eğer Tiflis'e gerçekten taşınmayı düşünüyorsanız özellikle Türk vatandaşları için arkadaşlar gerçekten çok uygundur. Türk vatandaşları burada bir yıl kadar kalabiliyorlar. Yani bir oturuma başvurmadan ben bildiğim kadarıyla yani burada gelip gerçekten hatta iş bulup çalışabilirsiniz. Bence Türkiye'den daha iyidir. Hatta ben Türk kardeşlerimize rast geliyordum arkadaşlar. Soruyordum neden burada çalışıyorsun diyor. Türkiye'den daha iyi yaşam burada. Daha ucuz, daha uygun. O yüzden birçok Türk vatandaşların burada yaşamasının sebebi arkadaşlar tabii ki budur. Kültür ve insanlar konusunda arkadaşlar Gürcüler gerçekten eğer Gürcü dilini veya İngilizce bilmiyorsanız arkadaş edinmeniz veya onlarla konuşmanız biraz çok zor olacaktır. O kadar da sıcakkanlı bir insanlar değildir. Ama misafirperverler mi? Evet, misafirperverler arkadaşlar. Eğer evlerine sizi davet ediyorlarsa ikramiyeyi sonuna kadar yemeyi kabul etmelisiniz. Bence daha iyisidir. Çünkü onlar eğer size bir herhangi bir yemek ikramiye ediyorlarsa eğer yemiyorsanız bu saygısızlık hesap ediliyor arkadaşlar. O yüzden ikramiye yiyin. Tiflis'te arkadaşlar şaşırdığım detaylardan bir tanesi de tabii ki gece geç saatlere kadar Tiflis şehir merkezinde rahatlıkla gezebilirsiniz. Hiçbir sorun olmadan, hiçbir sorun çıkmadan can güvenliğiniz var arkadaşlar. Burada İstanbul'dan veya Türkiye'ye baktığımızda. Çünkü biliyorsunuz özellikle son yıllarda artık yaşanılmaz hale geldi arkadaşlar. Gerçekten insanlar dışarı çıkamaz oldu. Artık aileler çocuklarını dışarı çıkaramaz oldu arkadaşlar. Gerçekten durum çok vahim. Özellikle son yaşanan olaylarda genç yaşta insanların öldürülmesi, bu da bunun göstericisi arkadaşlar. Özellikle Tiflis'te gece geç saatlere kadar istediğiniz kadar gezebilirsiniz. Özellikle kadınsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Özellikle kadın diyorum çünkü İstanbul'da veya Türkiye'de genellikle artık son yıllarda kadınların can güvenliği yok arkadaşlar. Ama burada da Avrupa'da olduğu kadar güvenlisiniz. Gerçekten isterseniz gezebilirsiniz, içebilirsiniz, ne isterseniz yapabilirsiniz. Tabii ki Avrupa kadar güvenli mi? Hayır, tam olarak yüzde yüz öyle olamaz ama güvenli mi? Evet, güvenli. Türkiye baktığımızda gerçekten de çok güvenlidir. Tabii ki arkadaşlar ilk geldiğinizde benim de yaşadığım olaylar siz de yaşayacaksınız. Şimdi Gürcistan'a geliyorsunuz, evet komşu bir ülke ama arkadaşlar tabii ki kültürü ve dili farklı olduğu için e, bilmeyenler için Gürcistan Hristiyan ülkesidir arkadaşlar. Burada insanlar burada altmış yetmiş faizi Hristiyan dinine inanıyorlar. O yüzden dolayısıyla kültürler de biraz farklı ve özellikle Gürcü dili de çok farklı bir dildir. Peki diyelim ki Türkçe biliyorsunuz, burada yaşayabilir misiniz veya İngilizce diyelim veya Gürcüce hiç dil bilmiyorsunuz ve sadece Türkçe biliyorsunuz ve buraya gelip yaşayabilir misiniz? Tabii ki yaşayabilirsiniz. Çünkü Gürcistan sadece Tiflis veya Batumi veya Kutaisi'den ibaret değildir. O yüzden birçok köyler vardır veya daha küçük şehirler vardır. Orada özellikle Müslüman topluluklarında kesinlikle herkes zaten Türkçe konuşuyor veya biraz Rusça bilirseniz daha kolay olur işiniz. Bence bunu sorun etmeniz gerekmemektedir. Sokak pazarlarına gidip taze meyve ve sebze almak çok keyifli ama ben sevmiyorum. Bunu genellikle ninem yapıyor. Bu arada arkadaşlar benim bazı akrabalarım Gürcistanlı. Ben şu anda ninemin yanında kalıyorum. Yani ev böyle bir oda hazırladım, görüyorsunuz kendime göre. Ee, memnun muyum? Tabii ki memnunum. Mutlu muyum? Tabii ki mutluyum. Uzun yıllardır görmüyorum. Ben arkadaşlar bilmeyenler için Avrupa'da yaşıyorum. Bazen buraya gelip gidiyorum böyle Gürcistan'a. Hem geziyorum hem benim için tatil oluyor arkadaşlar. Geliyorum, geziyorum, dinleniyorum, öyle gidiyorum bir daha çalışmaya. O yüzden ben çok seviyorum Gürcistan'ı. Gerçekten size de tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer gezmeyi seviyorsanız kesinlikle bence Gürcistan'a gelin derim. Gerçekten çok sıcak oluyor. Özellikle yaz aylarında burada otuz yedi dereceye kadar sıcaklık görebilirsiniz. Buraya geliyorsanız kesinlikle güneş kremi kullanmalısınız arkadaşlar. Çünkü kritik bir sıcaklık, gerçekten güneş kremi kullanmadan dışarı çıkmamanızı tavsiye ederim. Ve gelen tabii ki arkadaşlar arkadaş edinme konusuna. Bir önceki videolarda ben Almanya'da ve Polonya'da sosyalleşme diye bir video paylaşmıştım arkadaşlar. Gidip izlemene gidip izleyebilirler. Buralara bırakıyorum. Bilmiyorum hangi taraf olacak. Eğer arkadaşlar Türkçe biliyorsanız, İngilizce veya Rusça veya Gürcüce bilmiyorsanız biraz sıkıntı olabilir mi? Evet tabii ki.
Arkadaş edinmeniz çok zor olacaktır. Özellikle Tbilisi veya Batumi bölgelerde, ama İngilizce veya biraz Rusça biliyorsanız bence arkadaş edinebilirsiniz kesinlikle. Ama hiç mi edinmezseniz edinebilirsiniz bence. O yüzden tabii ki bu sizin durumunuza ve konuşma becerinize göre değişebilir. Yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Toparlarsak böyle söyleyebilirim. Evet, Gürcistan çok küçük bir ülke. Yani şimdi Türkiye ile karşılaştırılacak bir ülke değil ama bazı özel durumlarda gerçekten Gürcistan Türkiye'den çok çok daha iyi arkadaşlar. Evet, ithal ürünler biraz daha pahalı olabilir ama burada en azından Gürcistan küçük bir ülke olduğu için ve, ve milleti de yani insanlar da çok az olduğu için arkadaşlar, dolayısıyla burada fiyatların çok uçuk olmaması da normaldir. Bu yüzden genel olarak eğer Gürcistan taşınmayı düşünüyorsanız bence hemen taşının. Çünkü artık Türkiye'de özellikle İstanbul'da veya büyük şehirlerde yaşam o kadar pahalı oldu ki öyle söyleyeyim kısacası, yani ben Türkiye'de çok az yaşadım ama genel olarak Türkiye'nin durumuna hakimim. O yüzden yani biliyorum ki Türkiye'de artık yaşam neredeyse mümkün değildir arkadaşlar. Özellikle benim gibi genç yaştaysanız kesinlikle burada gelip çalışıp daha iyi para kazanıp daha rahat yaşarsınız. Bunu söylemem lazım. Şu anda yirmi gündür Gürcistan'dayım ve gerçekten mutluyum. Bir sonraki videoda arkadaşlar Tiflis'ten bir günlük vlog paylaşacağım. O yüzden bu tarz videoları beğeniyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.